Bugün Cash Control yeni videosunda Bugün Cash Control yeni videosunda Merhaba, hoş geldiniz. Birkaç dakika linki paylaşmak için arkadaşlardan ricada bulunayım. Yayınımızı paylaşsınlar. Birkaç dakika sonra birkaç şeyden bahsetmek istiyorum size. Linki attım. Katılım tamamlansın. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hoş geldiniz. Ee, biz aslında Telegram'da bayağı aktifiz. Ee, yani uyumadan aktifiz. Bayağı iyi gidiyoruz. Abdullah Bey, Telegram'a da bekleriz sizi. Konuya girmeden önce toplanalım diye bekliyorum biraz. Arkadaşlar da gelsin. Sesim sağlıklı geliyor değil mi? Görüntü de iyi. Aslında önemli günlerdeyiz. Bu yayınları artırmamız lazım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. O sırada yayını beğenirseniz eğer daha fazla kişiye ulaşabileceğiz. Selamlar. Teker teker geliyor arkadaşlar da. Teşekkür ederim Özgür Bey, Adaş. Soru cevap da yapalım istiyorum ama katılım çok az. Saat kaynaklı bir de. Herkes mesaide. Ee, bir de biz pek sevilmiyoruz piyasada. Ee, insanların hoşuna giden şeyleri söylemiyoruz. O yüzden takipçimiz de çok az. YouTube'u da açıkçası çok sevmiyorum. Telegram ağırlıklı gidiyoruz. Telegram linkimizi de Ersin Bey attı. Ee, şöyle sabitleyelim onu. Telegram'da vadeli işlemler kaybetmek yasak yazarsanız genel grubumuz, ücretsiz genel grubumuz var orada. Bir de bizim haber kanalımız çıktı. Piyasadaki gerçek haberleri en hızlı şekilde, on bir kapanışta geldi bu arada. En hızlı şekilde almak istiyorsanız bu da bizim Telegram'daki ücretsiz haber kanalımız. Mutlaka takip edin. Yalan yanlış haberlere göre pozisyon yönetmeyin.
Şimdi otuz kişi geldi. Yeter de artar. Bizim çapımız belli. Biz fenomen falan değiliz. Hoşunuza giden şeyler söylemeyecek olabilirim aslında. Ee, ama e, ben bildiğimi, yaptığımı söylüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil burada anlattığım şeyler. Durum hal bu şekilde. Şimdi F T X krizini herkes biliyor. Konuyu çok uzatmayacağım. F T X şimdi ortada kalmış bir kadın gibi düşünün. Sahipsiz. Evi barkı yok. Yardım bekleyen fakir fukara. Kimse de yardım eli uzatmıyor. Yardım elini uzatan yardım etmekten vazgeçtim diyor. Soruşturmaya geçilecek, C E O'sunun yaptığı katakulleler, üçkağıtlar tek tek ortaya çıkıyor. Piyasayı etkiler mi? Etkilediği için şu anda e, piyasa olduğu yerde değil. E, enflasyon oranı yüksek evet ama beklentinin bayağı bir altında çıktı. yedi nokta yedinin çıkması B T C'nin fitilini ateşlemesi gerekirken F T X e, vakasından sonra ancak e, toparlama sürecine girmeye başladı diyebilirim. Fakat grafik üzerinden gidince. Bu saatlik grafik. Burada e, dibi gördük. Büyük büyük miktarlarda çok sayıda benim gördüğüm maalesef tasfiyeler oldu, likidasyonlar oldu. Çok ciddi insanların canı yandı. E, dikkat ederseniz Telegram gruplarında da ses seda yok. İnsanlar batmış durumda. Ama bizim buralardan giriş yapan arkadaşlarımız var. Sabah itibariyle de biz güzel bir yerden yakaladık. Bir girişi daha yakaladık. Asıl benim işlemlerimden bir tanesi de on sekiz bin üç yüz civarlarıydı. Ben de onda ekleme yapacak yeri güzel yerde eklememi yaptım. Şu an pozisyonum gayet iyi gidiyor. Beklentim yüksek. Bu saatlik yükselen. Şimdi şurada bir durum var. Bu on sekiz binler reddi yedi, tokadı yedi, geri çekildi. Sonra bugün sabah itibariyle sert yukarıya attı. Tam biz dipte e, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşlem grubunda bizde işlem açan arkadaşlardan kimse var mı burada? Gördünüz değil mi oradaki yaptığımız hamleyi? Dipteki hamleyi. Bir kişi bile olsa nokta koyarsa sevinirim. Ee, sadece kırk bir kişiyiz ama belki bir kişi çıkar aralarında. Güzel yerden bir giriş daha yaptık longa. Ama bu piyasada kesinlikle kısada karı alın kaçın. Düzeltmesini yapsın, yeniden girin. Tek yönlü düşünüyor olsanız bile, long yönlü düşünüyor olsanız bile Bollinger Bandı da sıkışır. Dar alana kalırız. E, almadığınız kâra pişman olur. Hatta daha fazla zarar da edebilirsiniz. Hatta lig de olabilirsiniz. Neden? Burada bir saatlik minörde yükseleni yaptık ama olur da tekrardan bu W formasyonu işlerse tekrardan ziyaret edeceği yerler neresi? on beş bin dokuz yüz.
Bu tehlike varsa kaldıraçımızı ona göre ayarlayalım. Long yönlü düşünüyorsak. E, enflasyon verisi iyi geldi, haberler iyi geldi, F T X'e mutlaka sahip çıkarlar, Solana düzelir gibi düşünceleriniz varsa, analiz bu, analiz bu yöndeyse, artık yeni dibini yaptı B T C diyorsanız, long giriyorsanız, bakın long olsa bile sizi long'da patlatır, sonra long olur. O zaman ha döndük diye buradan yüksek kaldıraçla full kasa girmeyin. Derslerde anlattığım gibi kasa yönetimini uygulayın. Yeni dibin yeni dibi de gelse, fiyat seviyeleri on üç bine de dayansa, e, siz, e, tasfiye olmayın, paranızı kaptırmayın. Konuya devam edelim. Şimdi W, e, formasyonu olmaz ise, e, şuradan reddi tekrar yiyip de buraya düşüp tekrar yükseliş beklemezsek on sekiz bin kırıldığında on sekiz bin üç yüzün üzerinde ilk başta dört saatlik. dört saatlikler neler? Az önce dört dakika önce dört saatlik mumun birini yaktık. Birazdan dört saatlik grafiği de açacağım. Saat on beş mumu, on dokuz mumu, yirmi üç mumu, gece üç mumu günlük kapanışla beraber. Biz hepsinde Telegram'dayız. Ücretsiz kanal orası. Buyurun siz de gelin olmayanlar. Oradaki yayınlara iştirak edin. Evet, e, çok uzun sürebiliyor. Beklemeler, şarkı, marka, türkü derken izliyoruz beraber. Birbirimize destek oluyoruz. Benim işlemim kaçtı biliyor musun? Eksi yüzde dört yüz elli idi. Öyle yerlerde müdahale ettik. O sert düşüşte pozisyonu kurtardık. Ama itiraf edeyim, şu analizin dışına çıkıyorum. Tek başıma kalsaydım psikolojim alt üst olurdu. Ciddi rakamlarla işlem açıyorum. Empati yapabiliyorum. Eğer evin köşesine tek başınıza işlem yapıyorsanız FOMO'ya da kapılırsınız. Fırsatları da kaçırırsınız. Gelin ekibinizle, e, uykusuz kalıyorsanız ekibinizle beraber kalın. Orada şarkı, türkü her şeyi açıyoruz. Saçma sapan şeyler dinliyoruz ama vakit <laughs> geçiyor. Konuya tekrardan dönüyorum. İki ihtimal var. En iyi analizcinin bile yaptığı analizin sonunda söyleyeceği şey şudur. Long da olabilir, short da olabilir. Kimse kaypak değil burada. Evet, long da olabilir, short da olabilir. Ayı piyasasındayız. Ayı piyasasında desteklere çok güvenmeyin. Destekler çıt kırıldımdır. Ee, şimdi long piyasası da başlamadı. Spot alımı için acele etmemeliyiz. Long yönlü düşünüyorsanız tamam, güzel. Ama şu ihtimal düşünmeyin. Bu yükselene güvenmeyin. Bu yükselene gö- göre işlemdeyiz. Tamam, problem yok. Ama yeni dibi düşünün. Fiyat seviyesinin on üç binlere kadar gelmesi, hatta dokuz bini de düşünün. Onu hesaba katın. Ee, ben nasıl kasa yönetimi yapacağım ona göre diyorsan, işte bu piyasada buna göre kasa yönetimi yapacaksın. Mesela ben yüz yirmi beş x'te giriyorum, elli x'te giriyorum. Geçen hafta otuz x giriyordum. Şu an ben işleme giriyorsam İlla gireceksem ben on x'i geçmem. Kas yönetimine uygun kaldıraç on x de ağır gelebilir. Çünkü biz B T C'nin yeni dip nereye yapacağını bilmiyoruz. Bu tarz piyasalarda haber akışı çok önemli. Ee, belki iki senedir tanıştığım insanlar da var burada. on senedir tanıdığım insanlar da. Yeni arkadaşlar var diye söylüyorum. Ben habere bakıp da işlem açmam. Ama haberden başka bir veri olmayan, destek kalmamış yerlerde de fiyat seviyesi yeni dip yaptığında haberler önemlidir. Başta söylediğim, batan bir borsa da önemlidir. Onu batıranın fikri de önemlidir. Sahip çıkan da önemlidir. Enflasyon da önemlidir. Elon Musk da önemlidir. Haberlerin hepsi önemli olduğu için de yeni bir haber kanalı oluşturduk hemen. Ama doğru habere ulaşın diye. Haberlere bakıyorum. Dünden önceki gün kötünün kötüsü bütün haberler üste geldi, fark ettiniz mi? Dün ise iyimser bir hava esti. Üstüne enflasyon verileri açılınca da artık long yönlü fikirler artmaya başladı. Lütfen şu an YouTube'daki bütün analizlerin videolarını silin, izlemeyin. Kafanız karışacak. Benim size söylediğim şey şu. Eğer buradan long girdiyseniz sabah bizle beraber buralardan, özür dilerim, on yedi bin yüzlerden kötü ihtimali düşünerek erken ekleme yapmayın. Erken ekleme yaptığınızda lig seviyeniz iyi. Hatta artıya tıklıyorsunuz. Lig seviyeniz dokuz bine kadar çekiyorsunuz. Var, gördüm. Ama bir ekleme yaptığınızda o lig seviyeniz on üç bine tekrar geliyor. Bir ekleme daha yapıyorsun. Hop, maliyetine yakın yerde. Peşin likidasyon iyileştirmesi yapma. Cüzdanının başında dur. İşleminin başında dur. Şimdi kötü ihtimal düşünüyoruz ama birazdan iyi ihtimale de geçeceğiz. Analizimize devam edeceğiz. Düştükçe ekleme yapacağın yerler çok önemli. Ee, çalışan destek var mı? Yok. Kademeli alım yapacaksın. Spotta hele hiç dokunma. Dibin dibi yoktur. Ne olacağı belli değil. Erken ekleme spotta da yapma ama kaldıraçta hiç yapma. Likiditasyonu iyi düşün. Ben sert iğneler gelir diye lig seviyemi çok aşağılara çeksem de artı kısmına tıklayıp add var ya, add değil remove yapıp eklediğim fazla tutarı çektim. Daha sonra sabah dipten bir ekleme yaptım ve pozisyonum harika hale aldı. Eksi dört yüz elliler belki birazdan artıya geçecek. Artıya geçmese bile ben işlemimi dokuz bin dolara düşse bile B T C taşıyabilecek pozisyonda idare etmeliyim. Kasanızı ona göre ayarlayın. Alın defteri, kitabı, kağıdı, kalemi. Yazın, çizin. Ona göre işlem açın. Kesinlikle YouTuber'ların dediğine göre işlem açmayın. Kaypak insanlar subliminal mesajla şu yöne girin demeseler de insanları yönlendiriyorlar. Dikkat.
W formasyonu düşündük. W formasyonunda buradan işleme giren birisi, longa giren birisi yüzde on ikilik düşüşü bir kere göze alsın. Buraya düşüp yukarı gidip yataya alıp yukarı sonradan atabilir. Peki siz işleminizi o kadar idare edebilir misiniz? İdare edemiyorsun. O zaman bakacağın şey şu. Bu dört saatlikti. Saatlikte yükselenin çizildi. Minor. R S I'nin konumuna bak. kırkın üstüne atıyor mu? Atıyor. İndikatörünü aç, cash kontrolü. Bunun saati yüzde seksen yedinin üzerinde başarı oranı var. Bak aç. Al, al, al. Eğitimde anlattığım kanal ihlali yok. E, fena gitmiyor. Stopunu nereye koyacaksın o zaman? E burası destekse sen de riske girip böyle riskli piyasada long girdiysen stopunu o zaman yükselenin altına koy. Biraz daha pay bırak, bu yükselen ihlal olabilir. Aç on beş dakikalı, izlemeye devam et. Kârdasın ya. Doji oluşmaya başladı. R S I boynunu aşağı doğru büküyor. Kârını al kaç. Trade nasıl anlattıysam eğitimde kısa kısa karlarını alıp kaçmaya devam et. Daha sonra tekrardan işleme aynı destekten bile yeniden girebilirsin. Bu şekilde karı maksimize edersin. Piyasa hakkında konuşmaya devam edelim. Şimdi biz kötü senaryoyu konuştuk. Tamam, kö-, bu kötüydü. Daha dipte olabilir dedik. Peki iyi şeyleri konuşamaz mıyız? Neden ol-, olmaz? Bak üç dakika sonra şöyle bir haber gelebilir. F T X kurtuldu. E, fon yaratıldı. Müdahale edildi. Oradaki yatırımcıların iki yüz bin lira değil artık bütün paralı çekmelerine izin verildi. Powell'dan yeni açıklama geldi. Güvercinler havada uçuşuyor. O zaman ne olacak? on sekiz bin kırılacak. on sekiz bin üç yüzün üzerinde dört saatlik kapanışı yapacağız. Gideceği yer neresi? İlk etapta düştüğümüz yer. Geçen hafta. Tekrardan yirmi binlerin üzerine atacağız. Sonra nereye gidecek? yirmi iki bin beş yüzün üzerinde de günlük kapanış yaptığında hafif hafif spotta alımlarını yapmaya devam edebilirsin. İşlemini tutabilir misin benim gibi? Büyük sabır gerektiriyor. otuz x'te işlemini sen günlerce tutabilir misin? Büyük sabır gerektiriyor. Eğer bu sabır varsa ve işlem yönetme kabiliyeti ve şartlarınız varsa tutun, korkmayın. Fazla malda göz çıkarmaz. Kâra doğru gidiyorsa kademeli sat, desteklere yaklaşınca kademeli tekrardan al, eğitimde anlattığım gibi. Yoluna bak. Bu da iyi senaryoydu. Long da olabilir, short da olabilir. Şimdi küfür edeceksiniz değil mi bana? Öyle. Ne olduğunu bilemezsin. Ama ne olursa olsun para kazanmayı bilebilirsin.
Daha detaylı şeyler için eğitimlere katılın ve bu eğitimi bizden almanız şart değil. Eğitimli şekilde işlem açın. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Kafanıza göre ha buradan yükseliyor, ha buradan yükselecek, kaçırmayın fırsatı deyip FOMO'ya kapılıp FOMO olmayın. Yanlış yerden ekleme yaparsan zarar edersin. Sabret. Belki o ekleme yeri sekiz saat sonra gelecek. Sabredeceksin, bekleyeceksin. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yayını beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşırız. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Ee, işleme devam ediyorum. D X Y'den bahsetmedik. D X Y'nin anası ağladı. Bakın şöyle bizim Şubat ayından bu yana bir yükselenimiz vardı. Şu an daha net görünüyor sanırım. Şurayı görüyor musunuz? Şubat'ın başından beri bir yükselen vardı. O yükselen ihlal oldu. Burada yüz on seviyelerinden aşağı sarktı. Sert bir düşüşle beraber ve D X Y'nin düşüşü devam et, bitti mi? Bitmiş gibi gözükmüyor. Şurada kırdı, test etti, aşağı saldı. R S I'nin anası ağlamış. Biliyorsunuz şu dönemde her zaman değil. D X Y düşerse B T C yükselir. E D X Y şu an düşüyorsa B T C de yükselsin o zaman. Çok teşekkür ederim herkese katıldığınız için. Full kasa basmayın. E, full kaldıraç girmeyin. Azar azar kazanın. Bugün sadece yirmi dolar bile kazansanız kafanızı yastığa koyduğunuzda zarar ettim demeyeceksiniz. Bugün yirmi dolar kazan. Aylık e, D X Y gözükmemiş. Özür dilerim. Uyarı geldi. Hemen D X Y'yi aktaralım. Ben YouTuber falan değilim. Telegram'da e, arkadaşlarımıza sohbet açarak işlem yönetiyoruz. Çok da iyi anlamıyorum Telegram'dan. E, hemen ayarlıyorum D X Y görüntüsünü. D X Y önemli. Bu dönemde e, korelasyonda B T C'ye ters hareketlerin devam etmesi beklenir. B T C düşünce de haliyle e, D X Y yükseliyor. Pardon, tam tersi aslında. D X Y düşünce B T C yükseliyor. Aynı şeymiş gibi gelecek size ama aynı şey değil. Tersten söyledim. D X Y düşüşüne devam ettiği sürece bu bizim Şubat ayının başından beri bir yükselenimizdi. Burada ihlal geldi, test etti yüz onu ve sert şekilde aşağıya düştü. Düşüş şu an için bitmedi. Bitmiş gibi gözükmüyor D X Y'de. Biliyorsunuz D X Y düşmeye devam ettikçe de B T C can bulmaya devam edecek. Şu kötü haberler gelmemiş olsaydı bu enflasyon verisiyle, kötünün iyisi, beklenenin altındaki enflasyon verisiyle B T C çok daha iyi yerlerde olabilir. Açık açık kendi yönümü söyledim. Ama bu yatırım tavsiyesi değil. Bunu bu kadar rahat söyleme nedenim de piyasanın büyük çoğunluğunun short'ta olması. O yüzden majörde işlem yaptığım için söyledim. Altlarda işlem yapıyor olsaydım kesinlikle yön tayini yapmazdım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ben B T C'yi dokuz bine kadar taşırım ama şu an long işlemdeyim.
Ve her zamanki gibi para kazanacağıma inanıyorum. Analizinizi ona göre yapın. Para kaybetmeyin. Siz de kazanın. Kasanızı bölün. Fakat mermileri böldüğünüz her rakam bir mermi gibi düşünün. Düşmana toptan sıkmayın. Düşmanı görmeden ateş etmeyin. Desteği görmeden en azından ateş etmeyin. İyi haberler gelmeden en azından ateş etmeyin. Böldüğünüz o her mermiyi iyi kullanın. Dönüşü muhteşem olur B T C'nin. Bu yayın da burada kalsın. Geçmiş yayınları da izleyebilirsiniz. Şu an bizim dört yüz otuz birinci işlemimiz arkadaşlar. Canlı yayında açıyoruz biz bu işlemleri. dört yüz otuz bir işlemde sadece yedi tane stopumuz var. İnanılır gibi değil, değil mi? Bazen benim yakın çevrem bile inanmıyor. Beraber işlem açın. Beraber riski yönetin. Öğrenene kadar en azından. Benim işlem grubumda beraber işlem açtığım arkadaşlardan kimler varsa şu videonun altına yayın bittiğinde yorum yapmalarını rica ediyorum. Çünkü e, insanlar kaybetmeyi kendine alıştırmışlar. Kazanmayı kendilerine yakıştırmıyorlar. Bunca insan varsa kazanan, eğitim alırsan sen de kazanırsın. Bak o eğitimi benden alman şart değil. Ben sana eğitim satmaya falan çalışmıyorum. Git, piyasada çok güzel hocalarımız var. Çok zeki insanlar var. Benden daha akıllı insanlar var. Başarılısı var mı bilmiyorum. Görmedim. <laughs> Ama akıllı insanlar var. Ben çok akıllı olduğumu iddia etmiyorum. İyi hocalar var. Ben bir öğretmen değilim. Ben kazanmayı öğretirim. Ama bu işin tekniğini öğrenmek istiyorsan iyi hocalar var. Kuşluğunu öğrenmek istiyorsan da ben var. Katıldığın için çok teşekkür ederim. Yayını kapatıyorum. Altına da yorum desteği verirseniz çok mutlu oluruz. Telegram'a geçiyoruz bu arada. Telegram'da yayın devam. yedi yirmi dört. Görüşmek üzere.